Vallahi araba çıkmışlar orada. Baştan başa.
Neydi? Oğuzhan, Oğuzhan.
Evet.
Başkan bir video çek ya bari şuradan gel.
Çekiyorum şu anda. Bunu YouTube'a atacağım.
Video çek bari ya.
Çıkamadığımız yolun videosu.
Çıkamadığımız yolun videosu.
Kar helva gibi olduğu için şu an biz çıkamıyoruz. Dönmeye karar verdik. Akşehir semaları.
Ben vazgeçtiğim için diyecektim. Yanlış dedim.
Biz vazgeçtik arkadaşlar.
Hayır ben.
Sen vazgeçtin, evet, Sami vazgeçti.
Evet.
Her şeyden Sami vazgeçti.
Hep senin suçun.
Hep senin suçun.
Buradan da Ahlaksız herif.
Biz çıkacaktık ne güzel şurada.
Nahit'in alnından öpüyorum.
Şu an şey yapıyor değil mi Nahit aşağıda? Hadi. Hadi.
Vallahi
Hadi. Bunu YouTube'a atacağım.
abi. Vallahi çıkamadım. Ha başardım, baş başaramadım.
İnerken fark ettim de.
Olmaz, şu an Arkaya da yapman lazım işte o yüzden.
Çıkması lazım önemli.
İşte o şu
Heh, tamam.
Ha. Ha.
Oluyor.
Hadi.
Hadi Ahmet.
Yapamadım. Ben gidiyorum.